Hatırlamıyorum. Bir taksi olayın vardı senin, hatırlıyor musun?
Ha evet. Taksi olayım derken şey mi? Taksi parasının çıkmadı.
Ha,
O mu?
Yok, Mustafa abi.
hayır hayır. Mustafa abi taksici evine götürüyorsunuz.
Evet evet.
Ha o şöyle bir hikaye. Ben böyle fasıl yapmayı seviyorum.
Öldüm ona gülmekten.
Arkadaşlarla beraber toplanalım, fasıl yapalım diye. Ondan sonra bir gün yine böyle 15-20 kişi toplandık, fasıl yaptık. Fasıldan çıktık, gece 2 bir kulüp gibi bir yer var. Oraya gideceğiz hep beraber. Taksiye bindik. Mahmut'la beraber bindik taksiye. Taksinin arkasında da böyle işte ne güzel eğlendik, gideceğimiz yerde çok keyifli. Burada da arkadaşlar bekliyor gideceğimiz yerde falan filan. Öyle konuşurken ben bir ara gözüm taksiciye takıldı. Gece saat 2, 20 yaşlarında bir çocuk. Biz arkada böyle eğlenceden bahsediyoruz. Çocuk ekmek parası derdinde. Bir canım sıkıldı yani. Çocuğun şöyle omuzuna vurdum. Arkadaş dedim, senin yaşın kaç? Beyazıt abi dedi 20 dedi. Sen dedim abi ne kadar kazanacaksın sabaha kadar? İşte 100 milyon kazanacağım abi dedi. Dedim al kardeşim sana işte başka bir para. Sen dedim gel benimle dedim. Eğlen dedim. Bu gece bak dedim bizim de keyifli gecemiz dedim. Abi dedi çok sevinirim dedi. Olur dedi, geldi. Gittiğimiz yerdeki arkadaşlara da söylemedim arkadaşın taksici olduğunu ki hani rahat eğlensin diye. Bir içti. Bir içti, bir içti. Böyle bir içmek yok ama yani. Yani öyle bir içti ki sabah taksici arka koltukta yatıyor. Taksiyi ben kullanıyorum. Mahmut yanımda oturuyor. Taksiciye diyorum ki nereye gideceksin abicim diyor. Çünkü adam içti diye ben içmedim yani. Nereye gideceksin diyorum. Semt neresi diyorum. Neresi diyorum. Bahçeli evlermiş. Daha diyorum semt alamıyorum senden, sokak apartman öğreneceğim. Gittim kapıyı çaldık, hanımı açtı, bıraktık yatırdık yani.
Yani buldunuz mu?
Tabii canım. Tabii canım, sonra ben aynı taksiyle bir tarifi açıp eve döndüm. <laughs> Tabii yine kendim kullandım.
Şaka diyorsun.
Yolda Beyazıt abi falan diyorlar, taksi kullanıyorum, kamera şakası bakmayın kardeşim falan diyor. <laughs> Evet.
Çok iyi.